Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün GTA Online'da Solomon Richards'ın ofisinden çalınan efsanevi film aksesuarlarının peşine düşüyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Vinewood'un en ikonik film setleri soyulmuş ve Solomon biraz bizden yardım falan istiyor. Amacımız basit. Şimdi gideceğiz, 10 farklı film aksesuarını bulup geri getireceğiz. Ama işin içinde hareketli araçlar, silahlı korumalar, kovalamacalar ve küçük detaylar var. Bu videoda da hem nereleri dolaştım hem de nerelerde karşılaştım, bunları detaylıca anlatacağım ve sizler de nerelerde karşılaşabilirsiniz bunları göstereceğim. Evet, koleksiyonları tamamlamak isteyenler için bence çok güzel bir fırsat. Evet, hazırsanız Solomon için koleksiyon avına çıkıyoruz. Hadi başlayalım. <laughs> Oo, mesaj attı bana. This is my Richard. Ya bir dur ya. Bir şey attıydı. Stüdyomda bir soygun oldu. Avukatlarım polisi teşvik etmekle meşguller. Ama kabul edelim ki LSPD diyor, deliği bile bulamadı diyor. O ne demek be? Sonra ne olmuş canım, benden ne istiyorsun? Ayrıca böyle bir dava kişisel bir dokunuş gerektirir. Aranacak kişinin sen olduğunu duydum. Stüdyoma gel ve bir göz at diyor. Hadi Ramazan beni öldürmezse stüdyosuna gideceğim. Burası stüdyosu değil mi?
Hı hı.
Sağ, bende niye gözükmüyor? Ha, telefona bakınca gözükmüyormuş. Fark ediyor mu sağ sol?
Yok.
Ha, girdim. Evet, geldim. Ne diyor bize bu abiciğimiz? Çalınan film aksesuarlarını kurtararak nakit ve RP kazanın. Hepsini bulup iade edin diyor. Bonus kilidini açın diyor. Gördün mü, tüm paha biçilemez koleksiyon parçalarım gitti. Dürüst olmak gerekirse bu şehir bir bok yığınına döndü. <laughs> Zengin olmak eskiden eğlenceliydi. Parçaları bul diyor, getir diyor. Ben bunları nasıl bulacağım abi? Çıkalım bakalım buradan. Hiçbir ipucu dahi vermedi. Evet Ramazan Bey. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Sana vurmayacaktım.
Tamamen bunun bir yalan olduğunu bütün Türkiye biliyor.
Hayır hayır, sana vurmayacaktım. Yerini gösterecektim.
<laughs> Ama şimdi ben çok uzaklaştım senin yüzünden. Ayıp değil mi? Günah değil mi? Bu koca kapıdan giremiyor muyum? Aa, girebildim. Evet, Ramazan'ın yardımıyla bulacağız inşallah. Evet, birincisi nerede? Nerede?
Şurada şurada.
Aa, gördüm. Ama burada bunu işaret edecek hiçbir şey yok ki. Aa, bu ne? Bir dakika. Meltdown yazıyor üstünde. Alalım. Götür diyor. Solomon Richards'ın ofisine mi götür diyor. Aynen. Film aksesuarıymış. Tamam, alalım ve o zaman
Hepsini sonradan bir arada götürebiliyorsun.
öyle yapalım. Evet, şoförüm Ramazan beni ikincinin yerine götürüyor. Beni öldürmenin bedeli şoförlük. <laughs> Ha şeyde neresiydi burası, sen söyle. Ayakkabı. Oha, içinde mi? Dur, adamın parasını ben alacağım. Ya of, parası yokmuş bunun, fakiri bu. Evet, burada bir yerde olacak. Giriyoruz. Burada da yok. Yoksa beyanlarla içeri mi girmek zorundayım? Sağa gideceğiz değil mi? Oha, girdik. Burada niye hızlanmıyor bu kız ya?
Burada.
Evet, buradan girdik. Bir dakika, çekilir misin? O nasıl bir şey ya? Yanıp sönüyor bir de. Evet, aldık. Aferin. Kadına bakmadan çıktın.
Come on, hun. The clock is ticking.
Come on diyor bana.
Gel gel çık hadi.
Kıskandın mı yoksa? Chastity beni bekliyordu odada ya. Chastity. Evet. Üçüncüye gidiyoruz galiba. Aa, gazinoda mı bir tanesi?
Evet.
Gazinoya giriyoruz. Girdik. Seni de bekliyoruz. Tuvalette falan mı acaba?
Throwing a party at your penthouse?
Aa, hatırladım hatırladım da.
Speak with guest services and the evidence from last night's debauchery will be cleaned right away.
Tuvalet neredeydi? Çok sessiz konuşuyorsunuz.
Gel gel tuvalette gel.
Anlamıyorum gerçekten o yüzden. Geldim geldim geldim. <gasps> Yetiştim. Ha şu taraf. Restroom'a girdik. Oo, bu ne? Bunları alıp takabiliyor muyuz hocam? Yok. Tuvalette bile müzik çalıyor ya. Ne kadar zengin şeyi. Aa, burada da mı varmış?
Ama tabii ben etkileşime girmediğim için ben görmedim değil mi? Aa, burada parlıyor.
Bakayım.
Gel bak burada. Oo.
Bende de yokmuş o bak.
Aa, nasıl parlıyor? Ama çok değişik şeyler bunlar lan. Evet gördüm. Tamam geldik. Nereye geldik? Aa gel, gördüm. Aa, mumya gibi bir şey kafa. Yalnız gözleri bir tuhaf gibi. Bir dakika dur inceleyeceğim. O ne lan?
Aynen mumya kafası. Burada içeriye girilen bir yer vardı. Şimdi onu bulmamız lazım.
Burası değil mi?
Dur bakayım, şu kapı mıydı? Hayır. Şu kapı mıydı?
Yok, o da değil.
Hayır.
Kapı olacak değil mi?
Gel gel gel, diğer tarafa gel.
Peki. Peki bu diğer doğru konum, doğru bina mı?
Evet evet gel.
Diğer tarafına baksaydım Ramo.
Aha, bura olması lazım. Evet. Bir de burada bak.
Bir dakika.
Çabuk, bir dakikamız var.
Aha. Rüşvet mi verdin adama?
Gibi bir şey.
<laughs> Lan GTA'da da mı?
Evet, maalesef GTA'da da var.
Neyse susalım. Yoksa şu Altres kampına mı gidiyoruz yine?
Şu şeyler, değişikler kampı.
Tamam Altres burası Altres. Lan sinir ol. Ha hatırladım. Şu taşın üstünde.
Evet.
Alırım.
Hani Eymen'le ben almıştık ya.
Evet hatırladım da şu an bak parlıyor Ramazan. Bana.
Ben göremiyorum çünkü bende yok.
Tam hemen alırım gideriz. Sen koy yere. Haritayı işaretleyeyim. Bak bu da böyle kafa gibi bir şey. Neymiş? Maymun kafası. Aa, o ne lan? O ne lan?
İnsan kafası. Diğerlerini almadan önce gidip teslim edeceğiz. Çünkü diğerleri haritada rastgele spawn oluyor.
Hı.
Bunlar bu 7 tane videoya da yazarsın. Bu 7 tanenin yeri sabit ama diğer 3'ü maalesef mavi nokta olarak ortaya çıkıyor.
Seni anlıyorum da biz altıncıyı aldık.
Yo, 7.'yi aldık.
Teslim edeyim bakayım. Sen sonuncuyu mu teslim ediyorsun?
Bir tane kaldı bende büyük ihtimalle.
Yapalım.
Evet, bir tane kaldı bende.
Aa evet 7 olmuş. Pardon.
Şimdi bunların diğerlerini hiç göremez miydik teslim etmeseydik?
Onu bilmiyorum ama garanti olsun diye teslim ettirdim. Bu 8.'nin birinci konumu. 8A yazabilirsin. Ya da 8.1.
Tamam, 8.'nin birinci konumu. Gidelim bakalım.
Burada, şurada park etmiş araba olarak çıkabilir.
Ha, araba mı?
Hı hı.
Oyuncak araba mı?
Mavi nokta olması lazım bir de.
Yok. Ha, şu an mavi nokta mı arıyorum ben?
Aynen.
Yok. Buralara gelmek lazım yani.
Evet.
Dur bir tane işaretleyeyim ben burayı.
Birincisi şurada
Şöyle
8.1.
bunu buraya gelinebilir. Evet.
Burada yolda giderken bir mavi nokta çıkabilir bu kısımlarda.
Evet.
Ama gördüğün gibi bize çıkmadı.
Ben görsem sen de görür müsün?
Görür müyüm bilmiyorum çünkü ben bunları bir şekilde teslim etmiş olabilirim. Ayrı session'lara girmemiz gerekebilir işte.
Ben şu an mavi çıkmıyor bende. Evet. Dur şu tenisin olduğu yerde herhalde ya. Aynen buralara falan.
Yok yok, şu alt yoldu. Sağ yolumuzdu alt. İçeri girip park etmiş şekilde bir araç bulmamız gerekiyor eğer buradaysa.
İçeri girip. Burada da bizi saldırıyorlar ya.
Sanırım sana var ya senin.
Şu an
Şu araba olması lazım seninkinin. Şu araba. Senin mavi noktan çıkması lazım bak.
yo.
Yok mu?
Aa bak kırıyorum, yok.
Şu.
Hayır, mavi nokta yok ki.
Yani böyle bir araba olması lazım mavi nokta olarak. Burada bir yerde. Bu park slotlarından birinde.
Bak bunu da kırdım. Bu da değil. Ha, mavi bir şey çıktı. Bir dakika dur. Ramazan alt yola git. Araba gidiyor.
Tamam, senin 8. çıktı.
Aha buralarda durunca demek ki biraz durunca oluyor. Bu gidiyor.
Senin 8.
Bilmiyorum, hareket halinde bir şey.
Nereye gidiyor? Bu tarafa mı?
Dümdüz git. Evet, dümdüz git.
Tamam, senin 8.
Sen görebiliyor musun?
çıktı işte. Bunları koy. Ben görmüyorum.
Hah, bu değil mi? Ne yapacağız?
Evet bu. Al bunu.
Öldüreceğim mi?
Öldür. Öldür al.
Önden öldürsene ya.
Öldürdüm ki zaten. Aa, polis geliyor. Lester'ı arayayım mı?
Yok yok, gel gel.
Çok yavaş. Aha! Aa, aracın içinde bir şey var. Mumya gibi bir şey. Bir dakika, beni sıkıştırma.
Tamam işte movie prop bu.
Aa, iç.
Ben bunu teslim etmişim ki bende çıkmadı mesela.
Ha, dur polislerden kaçalım da. Oy, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi bunu da teslim edeyim. Diyor ki şuradaki sarıya götür diyor. Götürdüm. İçeriye gireyim mi sence tekrar? Ha yok, 10.000 verdi. Tamam, geliyorum yanına.
Yine aynı böyle şey işte ya. O gördüğün araba gibi 8'de.
Ha, yine büyük bir parça arıyoruz. Sadece burası mı tek yer olabilecek?
Yok geleceğim. Şeye gidiyorum geleceğim.
Ha, tamam. Ben dönüp dolaşayım da.
Hı hı, belki çıkar.
Dur oraya gidip haritada göstereyim. Evet, buralarda bir yerlerde çıkabilir. Zaten haritada mavi işaretle beliriyor, bu alanın içinde olabilir. Bu bir tanesi. 9'u bulmak için 9'da biri diyebiliriz konum olarak.
DB var ya.
Ha.
DB'nin önünde çıkması lazım.
Oo, çok yakınmış o buraya. Hemen gidelim oraya. Evet, bir de bu buralarda olabilir. Burası da ikinci yer olabilme ihtimalinin en yüksek olduğu. Bu da ikinci alan. Ben biraz gezeyim mi?
Dur bekle şimdi üçüncü yeri gör bakacağım. O da üst yol.
Heh, bu köprüden bahsediyorsun galiba. Bir de burada gezelim. Yok. Aa, bir şey çıktı. O ne ya? Aa, çıktı ki. Salak şey. Gidiyor işte, köprüde gitmiyor mu şu an? Tam tam gidiyor. Yemin ederim kavga etmemi beklemiş şerefsiz. Bu mu? Yok.
Ya bekle işte.
Yok.
Dur şuradan kaçalım. Yani gerçekten sinirlendikten sonra çıkıyor ya, deli oluyorum. Hani belli bir sayıya gelmek desem var ya. Yok, onunla alakası bile yok. Hadi ya, öf. Götürelim bunu, teslim edelim. Şu arkada gördüğünüz post gibi bir şeyi teslim edeceğiz şu an. O kadar aradım ya. Gerçekten sinirlendim ve bıraktım. Bıraktığımda <laughs> geldi. Bunu teslim edince bir tane kalıyor. O da 10.'su olması lazım. Aynen, onun da belli yerleri var. Heh, şuraya teslim edeceğiz bunu da. Zaten son 3 tanesi araçla teslim ediliyor. 10.000 verdi yine. Tamam, 10.'su kalmış. Onun yerlerine de bir gidip bakacağız. Ha, burası olabilecek bir konumu. Ama hangi yol diye bilmiyorum. Yani hangi yolda çıkabilir? Biraz burada vakit geçireceğiz. Aynı diğeri gibi. Dur. Şimdi şunu kaldıralım. Buralarda gezeceğiz.
Yanlış oldu.
Ha, bir şey belirdi. Allah Allah. O mu acaba? Gidip bakalım. Yani eğer oysa da şu an bahtıma çabuk çıktı. Ama duruyor. Duran bir şey bu. Nasıl gireceğiz oraya? Aha, o. Evet evet o.
Dur Lester'ı arayalım da hiç uğraşmayalım gerçekten. Bugün yordular beni. Evet, bu da son eşyamız, küre. Evet, bunu da Solomon'un ofisine götürüyoruz ve bu da sonuncusu olduğu için bitiyor sonra. Evet, gerçekten çok zorlu bir mücadeleydi, anlatamam size. 2 gün boyunca bunun için uğraştım. Bir tanesi için o kadar çok bekledim ki o da 9. Ben yine de sizler için buralara bırakırım olabilecek konumları 10. için. Burası ama genel bölge. Yani gerçekten beklediğimden daha çabuk buldum bunu. 8. ve 10.'yu çabuk buldum ama 9. da çok takıldım. Tam vazgeçtiğim anda oldu. Evet, sonuncuyu da teslim ettik. Evet, şimdi bize 10'da 10 yaptık dedi. Şimdi yine ofise girelim. Evet, bizim için çanta bırakmış. Az önce bir mesaj attı Salam'ın. Her şey ait olduğu yere geri döndü. Aferin evlat, bu şehirde çok yol kat edeceksin. Ofisime gel. Sana minnettarlığımın küçük bir hatırasını bıraktım. Parayla satın alınamayacak bir şey. Şimdiden hoş geldin mi? Öyle bir şey dedi. Evet, ofisimize geldik. Şimdi bize bir hediye bıraktığını söylüyor. Zaten şu an gördüğünüz gibi haritada da gözüküyor. Evet, bu hediyemiz. Bu arada fark ettiyseniz odada önceden bunlar gözükmüyordu. Mesela şurada gördüğünüz gibi şöyle gösterelim. Şurada mesela topladığımız şeyler var. Dolabın içinde, altta. Sonra bu, başka şuradakiler. Bunlardan birini de biz topladık. Şu veya şu. İkisinden biriydi. Sonra daha sonrasında bu buranın önünde bulduğumuz bir şey. Bunların hepsi movie prop. Yerdeki gördüğünüz kaplanın şeyi. Bu. Bunların hepsini kendimiz topladık. Küre de burada. Bunlar işte bu ofise aitti ve biz de bunları buraya toplayarak getirdik. Şimdi sizlerle birlikte hediyemizi açıyoruz. Oo. Oy. <laughs> Ama çok iğrenç bir kostüm. <laughs> Evet, işte bu kadardı. Tüm film aksesuarlarını Solomon'un ofisine geri getirdim. Her biri yerine yerleşti. Ofis eski ihtişamına kavuştu ve ben de uzaylı kıyafetiyle ödüllendirildim. Umarım bu video görevde takılanlar için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda hangi koleksiyonları tamamladığınızı yazmayı unutmayın. Bir sonraki görevde görüşmek üzere. Hoşça kalın.